Ben reçeteyi aldım. Sen Sude kızımızla konuştun mu? Evinden alınacağı bir eşyası var mıymış?
Anneanne böyle olmaz ya. Bak biz yanlış bir şey yapıyoruz.
Neyi yanlış yapıyoruz oğlum?
Ya ikisi aynı evin içinde olur mu hiç anneanne? Nasıl yaşayacağız biz böyle? Bak sen Sude'yi tanımıyorsun. Tamam mı? Neler yapabileceğini bilmiyorsun. Bunu bilerek yaptı o. Elif'in iyi niyetinden faydalandı. Tabii ki de çok iyi biliyordu. Elif onun hamile olduğunu duyar duymaz kolundan tuttuğu gibi bize getirecekti. Bilerek yaptı bunu. Ya o çocuğun Elif'in karnında olması lazımdı. Sude'nin değil yani. Benim sevdiğim kadının karnında olması lazımdı.
Bu mu yani? Ha? Ben karnımda senin bebeğini taşırken senin tek düşündüğün şey Elif mi?
Sude.
Kızım sen ne yapıyorsun burada? Yatağında olman lazım senin.
Demek hiç olmamalıydı ha? Tamam. Tamam Fırat. Sen bu bebeği istemiyorsan ben hiç istemiyorum.
Tamam bir sakin olsan.
Ben bir hiçim değil mi senin gözünde? Kullanıp kenara atacağım bir hiçim. Duydunuz mu? Bu bebeği istemiyoruz. Alın bunu içimden. İstemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum.
Gereken neyse onu yapacaksın. Bu bebeği sağlıkla kucağımıza alana kadar Sude kızım bizimle kalacak.
Nasıl kalacak ya? Gerçekten bittim ben.
Bırakın dedim. İstemiyorum bu bebeği. İstemiyorum bebeği.
Hemen bir sakinleştirici yapalım hemen.
Gerek yok. Ben konuşurum onunla. Rica etsem bizi yalnız bırakır mısınız?
Peki ama bir şey olursa bize haber verin.
Tamam, teşekkür ederim. Kızım sakin ol. Tamam geçti. Bundan sonra ben varım senin arkanda. Sen benim torunumu taşıyorsun. O eve geleceksin ve benim misafirim olacaksın. Sana kimse tek bir laf dahi edemez. Bir daha da ağzından böyle laflar duymak istemiyorum. O bebek bizim kıymetlimiz, tamam mı? Hadi silelim o gözyaşlarını. Sen üzülürsen bebek de üzülür.
Herkesin karanlığı kalbinde. Herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.